Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana'ya dövüşmeyi nereden öğrendiğini sordu. Nana Yaman'a bir ajan olduğunu söyleyerek Yaman'a laf soktu. Aslında Nana Yaman'ın kendisini dinlememesine ve odayı kilitlemesine kızgın. Bu nedenle Nana Yaman'a ters davranacak. Yaman aslında Nana'ya güvenmemekte haklı. Sonuçta Nana konağa Yaman'dan intikam almak için geldi. İblis İdris hem Nana'yla hem de Yaman'la kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor. Nana ve Yaman gerçek katilin İdris olduğunu bir an önce öğrensin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İdris kendi kazdığı kuyuya kendisi düştü. İdris ilk fırsatta Yaman'a yeni bir tuzak daha kuracak. Ama İdris Nana'dan yediği tokatı da kolay kolay unutmayacak. İblis İdris bu kez hem Yaman'ı hem de Nana'yı öldürerek ikisinden de kurtulmak için yeni bir plan yapacak. İdris'in yapacağı kötülük dolu bu planlar her zaman başarısız olacak. İdris'in yapacağı bu planlar sayesinde Nana ve Yaman birbirini daha çok tanıma fırsatı yakalayacak. Belki Nana yakında Yaman'ın geçmişi hakkında bir şeyler öğrenmeye başlayacak. Nana zamanla Yaman hakkında yanıldığını düşünmeye başlayacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.